Bugün Profesör Doktor Halil Yaman hocamızla birlikteyiz. Hocam biraz sizi tanıyalım. Kendinizden bahsedebilir misiniz bizlere?
Merhabalar, ben Profesör Doktor Halil Yaman, biyokimya uzmanıyım. 1968 yılında Konya'da doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi İzmir'de tamamladım. Daha sonra Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde öğrencilik hayatımı bitirip 1994 yılında mezun oldum. Akabinde değişik yerlerde görev alaraktan 1997 yılında biyokimya alanında uzmanlık eğitimi aldım 2000 yılına kadar. 2000 yılında Çanakkale Deniz Hastanesi'nde 3 yıl süreyle görev yaptım. 2003 yılında yardım doçent kadrosunda görev yapmak üzere Gülhane Askeri Tıp Akademisi Biyokimya Anabilim Dalı Başkanlığı'nda öğretim üyesi olarak göreve başladım tekrar. 2006 yılında doçent unvanını aldım. 2013 yılında profesör unvanını aldım. 2012-2013 yılları arasında Amerika New Jersey eyaletindeki Rutgers Üniversitesi'nin bir yıl süreyle araştırma amaçlı eğitim gördüm. 2013-2015 yılları arasında Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde baştabip yardımcı olarak 2 yıl süreyle görev yaptım. 2016 yılında emekli oldum. 2016-2018 yılları arasında 2 yıl süreyle değişik 2 tane farklı özel hastanede biyokimya uzmanı olarak görev yaptım. Daha sonra kendi özel şirketimizi kuraraktan ve özel muayenehanemi açaraktan insanlara hizmet vermeye devam etmekteyim.
Akademik çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Asistanlık dönemimizden itibaren kurumdan ayrılana kadarki, emekli olana kadarki süreçte yaklaşık 120 tane yurt dışı yabancı yayın yaptım. 60'ın üzerinde yurt içi bilimsel çalışmalarım oldu. Bunlara aldığımız uluslararası atıflarımız, referanslarımız 4000 üzerinde referansım bulunmaktadır.